Bismillahirrahmanirrahim. Kainatın her noktasında bir düzen, bir hikmet ve bir yücelik vardır. Bu yücelik bizi Ala suresinin ilk kelimesine götürür. El-A'la. Yani mutlak yüce, erişilmez derecede üstün olan Allah. Allah, her şeyi ölçüyle yaratan, düzenleyen ve yol gösterendir. Ala suresi bize onun yüceliğini hatırlatır ve şöyle der. Yücelerin en yücesine yönel. Namaza secdeye vardığımızda Subhane Rabbiyel Ala deriz. Bu söz sadece bir zikir değil, bir teslimiyet cümlesidir. Subhane, Allah'ım sen eksiklikten uzaksın, sen noksan değilsin. Rabbiyel Ala, ey en yüce olan Rabbim. Secdede alnımı yere koyarken aslında şunu ilan ederim. Ben sadece sana kul olurum. İnsanlara, paraya, makama, dünyaya, hiçbirine köle olmam. Çünkü Allah'a secde eden hiç kimsenin önünde eğilmez. Allah bizi köle olmamız için değil, hür kullar olmamız için yarattı. Ama biz insanlar bazen farkında olmadan dünyaya, insanlara, heveslere kendi ellerimizle köle olabiliyoruz. Ala suresi bize şöyle der. Gerçek yücelik yalnızca Allah'a aittir. Ve biz ona yöneldikçe, ona secde ettikçe hayatımızdaki tüm esaretlerden kurtuluruz. Ey Ala olan Allah'ım, ey mutlak yücelik sahibi Rabbim, bizi yalnızca sana kul olanlardan eyle. Secdemizi özgürlüğümüz kıl. Kalplerimizi hakikate aç, adımlarımızı doğrulukla yürüt. Sen yücelerin en yücesisin. Amin.